Merhaba gençler, bugün gördüğünüz gibi inceleme serimizin 4. videosu değil mi? Aynen, 4. videosuyla karşınızdayım. Bu sefer de karşınızda Windows XP var. Evet, bir de ben. Şu salak. Nerede lan? He, bu benim ama buradan gidiyor. Aha. Altta bir şey geldi. Heyecan verici yeni özellikler. Uf. Her zaman yaptığım espri çok güncelmiş. Risk altı ananı. Güncelleştir aç. Açık. Öneri. Bas. <laughs> Yine mi bir bok yiyoruz? Dur bismillah. Evet gençler, bu sefer de karşınızda XP ile varım. Bu ne lan? Oturum. Aç. Bir şeyleri açma çok severim. Çok uzun sürer. <laughs> Üşeniyorum. Zınk. Evet, <laughs> bu biziz. Şöyle bir tıkladım bakayım. Kullanıcı hesapları. Tipe bak. Daha çok resme göz at. Örnek resimler. Kış. Bu gün batımı severim. Ölsün. Yes. Bakayım. Yes. <laughs> Belgelerim. Müzik. Aha. Beethoven 9. Senfoni. Basalım. Ah. Güzel şarkı. Valla. Animatör böyle karakter kaza geliyor böyle. <laughs> Onun müziğe benziyor. En son kullandıkları ve tabii şey. Resim. Örnek resim. Ha, kış. Mavi tepe. Nilüfer çiçek. Ay çok güzel. Müziğim, bilgisayar. Bu ne lan? XP yükle. <laughs> Dur lan dur. <laughs> Yanlışlıkla Windows XP bir daha yükleye zamana koyayım dur. Yerel disk. Bu dosyalar gizlidir. Dıdın dın dıdın dın dın dın. Dıdın dın dıdın dın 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 dın. <laughs> Çok gizliymiş paylaşılan müzik. Playlist. Fuck you. Dur bakayım. Hemen bilgisayarı masaüstü şeye atalım. Şuraya at. Bir de geri dönüş. A.
Bisik olmadı. <laughs> Ah be. Yedik fake'i. Belgeler. Tabi orada bisik yok. Biz şurayı açacağız. Yerel disk. Dıdın dın dıdın dın. Program files. Dıdın dın dıdın dın. Dıdın dın dıdın. Gaming Zone. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bunu aç. Altta bir şey aç. Tavla. Oyna. İnternet oyun sunucusu. 2 milyon. Bunu kapatalım. Bu bir boka yaramaz. İnternet onu tabi bağlanmıyor. Bu ne? Hepsinde internet var amına koy. Aha bu ne? Çok tuhaf şeyler açmayı çok severim. Aa! Açmıyor. Bekle aç. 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 Amına koyayım. Açmıyor. Göt. Başka ne açalım? <laughs> Lanet oyun. Bunun bu sefer grafikler güzelleşmiş de. Ya bak. Bak. Dalga geçiyor şu anda benimle. Dikkat. Anan. Götoş ilk topu nasıl kontrol edeceğimi söylemiyor. Aa, altı attım lan. Tamam böyle topu atıyoruz. İyi güzel hoş da. O'ya basıyoruz. Yumuşak G, I, virgül, nokta, CTRL. Tamam. Eyvallah da. Seçenekler diyelim. Oyuncu denetimleri. Delet mi? Nah delet amına soktum. Bunu B yap sen ya. Tamam. Hah ya gençler. <coughs> Başlıyoruz. Güzel bir şekilde oynayalım. Bas topu. Geliyor top. Gel lan. Göt. Ah. Ne oluyor lan? Lan dedim. Yakıt. Öldük. Bas bas. Çu çu.
Silahlar yenilendi. Ne silah oğlum? Ah be. Amına koyayım. Ya ortaya gelince pislik yapamıyorum, ölüyorum direkt. Aa, şeyi geri aldı. Ne yapıyor? Ortaya gelme amına koyayım. Ne oluyor lan? Amına koyayım. Sikeyim böyle oyunu. Tamam. Bak kontrolleri bu sefer öğrendik ya. Sikerim. Bu ne lan? Dosya aktarma sihirbazı. Tabii ki de new computer. What the hell? İncelemeye devam et. <clears throat> Tamam, bunu aç. Tamam, bu tamamdır. İleri. Amına koyayım. Tık tık etme bana. Ekran bayağı güzelmiş. <coughs> Özellikler diyelim. Ay çok boktan öldü böyle. Hayır. Aynen. XP Tour. Buradan başla. Oyun oynayalım. <laughs> Benim kafama direkt oyuna. Fax mı? Bu ne oğlum? Bir sik yok. Çok normal. Ne açalım, ne açalım? Yardıma destek. Hadi ben yardım istiyorum. Biliyor muydunuz? Anan. İnternet serisine bağla. Amına koyayım. <laughs> Neyse. XP'deki yenilikler uf. Yok amına koyayım. Daha neler? Yok anan. Bilgisayara gelip bir şeyler silmeyi denesek mi? Çöp kutusunu silsek. Abi bir şey deneyeceğim. <laughs> Ne yaptım? Niye yaptım lan ben bunu? Ben bunu sil bak. Bunda bak bak. Boş yer kaplıyor bak. Hacı bak. Hani gördün mü bak. Bunu sileceksin. Anladın mı? Bak bunu da sileceksin. Bak sil bunları hacı. Bunun içinde bir şey var mı lan?
Ha bak bunları sileceksin. Ananı sikeyim. Sileceksin bunları hacı bak. Bak böyle sileceksin ya. Yoksa bak yer açmaz bak bu. Bak bunu da sileceksin. <laughs> Ne? Bak bunu da sileceksin bak. Bu da çok şey. <laughs> Bu ne? Ha? MS-DOS. Amına koyayım. Explorer belgelerimi açtı. Krok. Anan anan lan ne oluyor? Ne oluyor? Amına koyayım. Lan 9 10 11 12. Oldu, bomba patlıyor götümde, ne oluyor? Bu ne lan? Regedit. Aha alttan bir şey çıktı. Neyse boşver. Aa Taskman. Açılmıyor. Tüylü yüzey ne lan? Tüylü yüzey. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Neyse. Tuvunk. Bu ne boka yarıyor lan? Win help. Aa alttan çıktı. Windows help. He okey. Zapotage. Bu ne lan? Hala dekorasyonda CG bir bok yok oğlum, bak sil bunları bak hacı bak. Bu ne oğlum, bunu ayrı attım. Bak bunu sileceksin. Tümüne evet. Bilgisayar çöküyor. Böyle. Bak açarsa. Aha bir bok oldu. <laughs> Vallahi bir bok oldu. Bunlar ne lan? Baba merhaba. Kapat bunları bakayım. Dık etti. Ayağımına koyayım. Sabun köpükleri. Ha okey. Sakıtı pıtı bu ne oğlum? Rio Sumida. Ruhodo Dentron. Oğlum ne kadar saçma şey var lan. Bu ne lan? Daha iyi oldu. Amına koy. <laughs> Dık dık. Sal. Ve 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 ve. Ne yapayım, ne yapayım? Bu ne lan? Microsoft Windows. Tamam. Dırırırırı. Bilgisayar kapanıyor. Tüm programlar, oyunlar. Oha. Mayın tarlası. Ama bunu çok oynadık ya. Windows etkinleştir.
Ah! Aranızda Windows ürün anahtarı olan var mı lan? Bende yok. Dur internete bakayım. <laughs> Cidden şu anda telefon açık. <laughs> Windows XP ürün anahtarı. Dur bakayım. Aşk sanıp da yine de gidip aşk sanıp da. Sana buldum. D F A K A'ya niye basamıyorum lan? Allah Allah. Çok tuhaf. Bayağı tuhaf. Sonra anımsat. Bu ne kadar saçma bir şey lan bu. Windows ürün anahtarı ben bulamamak. Ne yapalım? Başlat. Çalıştır. <laughs> Oldu lan. CMD açacağım. Oh. Ne yapacağız lan burada? Ping 8.88. <laughs> Zaman aşımına uğradı. <laughs> Ne bok yiyeceğiz? Bu olmuyor ya. <laughs> İstek zaman aşımına uğradı çünkü internet yok. Bakın. <laughs> Bunu kaçta yapmıştım lan ben? 3.1'de mi yapmıştım? Onu koyarım herhalde. Bu ne? Oturumu kapat. Kullanıcı değiştir. Çalışıyorsun. He. Hı? Ne bok yedim lan ben az önce? Kapattım bilgisayarı, geri açtım. Allah Allah. Dur bakayım. Uzaktan yardım. Bir yakından mı var? Yakın etmesi için birini davet edelim. Outlook. Asık. Bu ne yapalım? Yes. Parola gir. Dur bakayım girelim.
Yaptım. Oldu herhalde. Yay! Bak. Tamam. Yay! Ben bir davet ettim. Kimi davet ettim bilmiyorum. Şimdi virüs geliyor. Amına koyuyor ortalığın falan. Aa, simge yerleştir. At. Ve buraya kaçtı. Aa! Evrak çantası. Açtım. Ben bir şey yapacağım. Bu ne buraya? Gel lan buraya. Yapamadım. Am bu ne lan? Aa, son. Bunu bunun için atabiliyor muyum? Atarım. Bunu da atarım. Aa, atamıyorum. Evet. Evet. Evrak çantası bir başkasının eklenemez. Siktirin o zaman. Boşalt bir de bunu. Oh. Yardım destek çalıştır. Tık. <laughs> Bu ne lan? Yok, istemez. O zaman gençler, bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Aa, saat 9.30'muş lan. Daha yeni bölüm oldu. Bugün videomuz bu kadardı. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Esenlikle takipte kalın. Amına koyayım senin telefonu. Bay bay. Oh yeah.